Değerli izleyicilerimiz Özkan Ocak'la Kaman Çarşamba Pazar sohbetine geldik. Bugün kimlerle konuşacağız? Kimlerle sürpriz yapacağız? Bugün kuru diri zamanı herkes bir kuru diri alıyor. Şöyle bir görürsek.
Çekersin ona ben de çek.
Sen ne aldın? Gel buraya.
Ben bir şey almadım. Garip ne alırım? Garip ne vardı aç?
Kar- Abi pazar da mı almaz?
Bir şey elim boş bak alamıyorum.
Elim boş diyor. Doğru söylüyor. Şöyle kuru diri zamanı. Değerli batlıcan da var. Baldırcan. Kaç lira baldırcan?
20 lira abi.
20 lira.
20.
Nereden geliyor dayı?
Köprüköy'den geliyor abi.
Köprüköy'ünden geliyor.
Sabah e, tazesi 30'dan sattık. Şu an artık yavaş yavaş.
Elenmeye başladı fiyat düşüyor diyorsun öyle mi?
Aynen öyle.
Sezonun da sonu.
Fiyat düşüyor. Sezonun da sonu.
Belki haftaya.
Haft, haf, haftaya gelmez mi?
Yani bir hafta ol- olmama ihtimali de var.
Haftaya da olmaz diyorlar.
Artık Allah'a kalmış.
Kendi üretiminiz iyi.
Kendi üretimimiz. Kapya biber olsun, dolma biber, domatesi. Artık sezonun sonuna geliyor.
Papya kaç lira dayı?
E, 25'ten satıyoruz.
O da 25.
O da 20'ye düştü şimdi.
Şimdi 20'ye düştü.
Tabii pazar öğleden sonra yavaş yavaş düşer.
Değerli izleyicilerimiz öğleden sonra fiyatlar düşmeye devam ediyor burada. Tabi seçiliyor. İyiler seçiliyor, kötüler de fiyat düşüyor. Elek altı oluyor.
Aynen öyle.
Emek kendiniz üretiyorsunuz tamamen.
Tabii kendimiz üretiyoruz. Biz Köprüköylüyüz.
Allah size çok versin.
Allah razı olsun.
Amin amin.
Allah herkese ver. Allah tüm çalışanlara versin.
Amin.
Fiyat yok da bunun fidesi para, gübresi para, ondan sonra sulaması elektrikler ya da mazot.
Sulaması para, mazot.
Yani gübresi bir de hayvansal gübre kat yok. Anca yani.
O bir yana bir de işçi sıkıntısı bir yana.
Oo.
O en çok sarı çektiğimiz.
Kendiniz çalış. Sen hiç kararmamışsın kardeş.
Ben mi?
He.
Ben öz, sarı, sarı olduğum için <laughs> ben güneşi gördükçe sararım.
Ben, ben, ben sararıyorum güneşin alnında diyor. E sararım diyor. Allah kolaylık versin.
Aynen öyle. İşçi sıkıntısı çok.
Evet. Kimse bu işçi bulamıyor.
Yani maalesef e, köyde gençle çalışmaya ihtiyacı olan çok ama çalışacak adam yok.
Ta
A- a- Çalışacak adam var ama çalışmak isteyen yok.
olmadığı için de
İstek yok insanlarda.
tabii her şey değişiyor. Şimdi gençlere
Yani her şey değişiyor artık.
Telefon.
telefon var. Telefonda kim oynayacak?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Doğru.
Tabii sosyal medyaya küfür şey atacak.
Kim bakacak? Bizi kim takip edecek?
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Eyvallah. Hayırlı işlerin olsun.
Aynen öyle.
Nerede
Hadi eyvallah. Yavuz Akçakız.
Bu Kaman televizyonu abi.
yayınlanacak izleyelim.
YouTube'da var, Facebook'ta, Instagram'da her tarafta var.
Teşekkür ederim.
Görebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz bugün aşağı taraftan girdik. Maşallah bugün pazarın her tarafı kalabalık. Gene burada da seçme işi var. Selamun aleyküm kolay gelsin.
Aleykümselam. Gel.
Teyze nerelisin teyze?
Fırancılık kasabası.
Nereden? Kendi mi? Kendi mahsulü mü bu?
Kendi mahsulüm.
Maşallah Allah çok versin. Kaç dönüm ekiyorsun?
Bir dönüm, bir dönüm biberimiz, bir dönüm domatesimiz vardı. Domatesimiz çok olmadı, biberimiz çok güzel oldu.
Kaç liradan veriyorsun?
30'a verdim, 25'e verdim.
Dolmayı kaça veriyorsun?
Dolmayı 30'a verdim.
Domates?
Domates 15.
15. Domates ucuzmuş ku.
E, 15'e verdim, ne uğrayayım? E, millet alamayan alan var, alamayan var. Verdim 15'inin.
Herkes yesin diyor.
Herkes yesin dedim, he.
Baban da yesin, anan da yesin diyor.
Anan da yesin, baban da yesin.
He.
Hmm.
Sen ne söylüyorsun emmi?
Ben eşiyim.
Sen niye geride duruyorsun, geri vitestesin?
Ben yardımcıyım.
Ha, emmim burada yardımcı, patron burada.
Çoğu, he.
Yövmiye veriyor yardımcıya.
Ve araba parasını veriyorum canım.
He, araba parasını veriyor. Çek ara.
He, araba.
İndir kaldır.
Onu yardım ediyor. He, yardım ediyor.
He, ona da ver canım. Amele.
Maaşı var biliyor. Onun maaşını ben almıyorum. Bunu, bu da parayı da ben, ben vermiyorum ona.
Ben de ona vermiyorum. Ha gördü adalet bayağı adaletli olmuş.
He he o bana vermiyor ben bana vermiyorum.
Buradan Kur'ancılara selam olsun.
Öyle. Evet Kur'ancılara 7'den 70'e selam olsun.
Haydi aleykümselam görüşürüz. Allah'a emanetsin.
İsmim e, Gültekin Kara. Kur'ancılık kasabasından.
Gültekin Kara. Kurancılığı kasabası tek kasabamız. Buradan belediye başkanına da selam olsun.
Kasaba.
Buradan herkese.
Herkese selam olsun oğlum. Kimseye ayırdım yok.
Gel.
Herkes koşa yaşasın.
Doğru söylüyorsun. Kendine iyi bak hayırlı işin olsun.
Ha.
Teyzeler, de, teyzem burada satış yapıyor. Sen ne alacaksın kız?
Domates alıyorum ben de.
Ana çek.
Pahalı pahalı.
15 liraymış bedava.
15 liraya pahalı. Bura 15 öbür taraflar pahalı.
Ee, bu da buradan alacaksın işte. Geziyor, geziyor, alacaksın.
E buradan geziyor geziyor ha seçtik ne yapalım.
Sen nerelisin?
Ben Kamanlıyım.
Yerlisi misin?
Yerlisiyim.
Emin bu da?
O da eşim.
Ne gördün abi iyisin?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Allah'ım olsun. Dağılıyor ha. Sen ne taşıyorsun?
İşte biliyorum.
Şu an vaziyet taşıma senin. Taş taşıyacaksın amelelik parası.
Evet.
Parayı parayı sen mi veriyorsun, yani demin mi veriyor?
Emmim veriyor emmim. Ben nereden alayım?
Pazarlık atıyor sende.
E, at, atmıyorum pazarlık. O veriyor ben seçiyorum o alıyor.
Direkt aldı. Elin parası diyor.
Evet. Evet tabii evet evet.
Senin paran olsa pazarlık atar. Görüşürük Allah'a emanetsin.
Görüşürüz haydi Allah'a emanet.
Dur bu teyzem bir daha çağırdı beni.
Hadi desen çağırıyor.
Ha teyze.
Oğlum bak çalıştırmaya adam bulamadım biliyor. Ee, şey bir yövmeyece elimde parayla 400 liraya adam bulamadım. Kız Sabah kalktım ezende çapaladım, öğlenleyin yattım. İkindi kalktım çapaladım. Ee, şimdi bunu benden istiyorlar vereyim mi vermeyeyim mi bunlara isteyenlere? Bedava isteyenlere.
Bedava niye veriyorsun? Çapıya kimse gelmemiş.
Ha işte. He gelmediler bana yardım etmediler.
Tarlada tarlada izi olmayanın ne demiş?
Harmanda yüz olmaz.
Harmanda yüzü olmasın yani. Bizzat da olmasın.
Ha doğru söylüyorum. Ben ben çalışana beni kimse görmüyordu. Beni de daha kınıyorlardı biliyor musun?
He.
He.
Paraya daraldı diye. Öyle derler.
He he.
Aman verip de gitme. Kimse de bedavaya mal istemesin. Tarlada izi olmayanın mahsulde yüzü olmasın. Devam ediyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Hadi Allah'a emanet.
Size Allah'a emanetsiniz. Devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Burada maşallah pazar bayağı kalabalık. Saat 12.35 geçiyor. Merhabalar. He dolanıyor ha biz de böyle. Neşeden mi ördün?
İyiyim sen nerede?
İyi ne aldın? Yengem bu kadar mı sipariş verdiğini?
Anca bu kadar alabildim.
Bu kadar alabildi. Daha bırak Allah'ını seversen ya. Şaka yapıyorum canım orada.
Şaka yapıyorum da.
Dövüşme geçim azdırma hepsini alacak mecbur.
Yok yok alıyor alıyor.
Emi hayırlı işler.
Oğlum emmim.
Biberin 30 lira, limonun 10 lira, narın seç al kaç lira?
Çok şahane. Sen de güzelsin, nar da güzel. Nar yazmıyor mu lan?
Yok canım senin kadar değil.
Yazıyor ya. Ha.
Fiyat yazmıyor dayı seç al diyor.
Nar kaç liraydı emmi? Nar kaç lira?
Nar da 25 lira.
25 lira.
Nereden geliyor dayı?
Mersin'den geliyor dayım.
Mersin'den geliyor. Ben bir torbasını 50 liraya aldıydım.
Neyin lan?
5 kilo aynı fiyata gelmiş limonu.
Doğrudur.
Hayırlı işler olsun. Kendinize iyi bakın.
Değerli izleyicilerimiz biz biraz pazarın kendi üst tarafa gitmedik de aşağı tarafa doğru geldik. Burada da pazar var. Tek yalnız orada pazar ibaret değil kelimesini kullanmak istiyorum burada. Emmilerim de burada kızıyor. Sen sadece orayı çekiyorsun diye. Burada sohbet edecek pek kimse bulamadık. Sen ne örüyorsun kız? Herifle geziyorsun.
Geziyorum.
Ha ne aldın? Bir şey almamışsın. Torun gezdiriyorsun.
Daha yeni çıktık.
Herif bir şey diyor mu eniştem?
Diyemez ki.
Diyemez lan. Enişte ayağına sıkarık. Ge- Görüşürüz Allah'a emanetsiniz. Papya biber 25 lira. Ne zaman ördün? Böyle usul- şey nerede? Böyle nerede? Zübeyir hocam.
Çalışıyor.
Onu da alıp geleydin. Yalnız niye geliyorsun?
Çalışıyor nasıl gez?
Al öğlen arası yok mu onun? Zübeyir Hoca sana selam gönderiyor. Öğlen arası çalışma. Hadi Allah'a emanetsin.
Diye çarşamba.
İyi iyi. Daha iyi. Bütün korku da anımız kalsın. Değerli izleyicilerimiz teyzeme denk geldik burada. Ne aldın onu söyle be. Hani bir şey almadın.
Her şeyi aldım, arabaya koydum geldim.
Bir daha bakıyor ne unuttun mu diye bakıyor.
He, bir de şöyle gezmeye çıktık.
İzne geldiniz.
Alalım diye izine geldik he.
Nasıl fiyatlar nasıl? Pahalı diyorlar.
Fiyatlar pek pahalı diyor ya. Pahalı olmasa şu kadar insan şey olur mu?
He doğru söylüyor.
Bakalım.
Kalabalık da var dediği gibi.
Maşallah her kişi almadık insan yok. Allah daha çok versin.
Almayanlara da kurban olduğum Allah bol bol versin inşallah.
Bol bol versin olmayanlara da. Rabbim güzel Allah'ım. Hadi.
Evet, bir selam göndermeyecek uşaklara niye?
Çok selam söyleyin.
Bir el sallayak şöyle.
Oğul. Hadi. Benim oğlanlara Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsin inşallah. Siz de Allah'a emanetsiniz.
Hadi yavrum siz de Allah'a emanet olun.
Görüşürüz inşallah. Eyvallah teyze.
İyiyle merakındaydım.
Allah razı olsun.
Kurban olun sana.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Babam beni iyi tanır.
Evet Allah razı olsun teyze. Ellerinden öpüyorum. Yolun açık olsun inşallah. Değerli izleyicilerimiz yayınımızı beğenerek paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz bir takipçimizle geldik. Değil mi? Teyzem beni kendi çevirdi. Merhaba.
Antalya'dan geldim.
Antalya isim ne ablam?
Nermin Gündüz.
Nermin ablam buradan bizi takip ediyormuş. Diyormuş ki hani burada ne zaman denk geleceğiz diye.
Her zaman sizi yavrum Avrupa'da takip ediyorum sizi.
Allah Allah razı olsun teyze vallahi.
Ben değil vallahi.
Yani böyle mutlu oluyorum böyle insanlar bizi çevirince.
Ee, gidiyorsun düğünlere neye şey yapıyorsun ya seni seyretmeden yatmam.
Allah razı olsun.
Mutlaka seni seyrederim, beğeni atarım.
Allah razı olsun hepinize.
Bazen yazarım.
Yorumlarınız, beğeninizi bekliyor zaten burada.
İnşallah, inşallah.
Ben de Hollanda'dan takip ediyorum.
Hollanda'da takip ediyorsunuz. Maşallah bura baya
Ben de ben de Viyana'dan takip ediyorum Avusturya'dan.
Viyana'dan. Maş
Evet.
Bak gördün mü?
Nereliyik şimdi sen kız özürlüsün herhalde.
Yok ben Kızılözlü değilim.
Ya Kötü müsün?
Ben e, Erbişimliyim.
Erbişimlisin. Soy ismin ne?
Erbişimliyim oğlum. Delibaş soy ismimiz.
Delibaş.
Delibaş.
Siz nerelisiniz?
Başka öyleyiz.
Başka.
Başköylü bir Erbişimli.
Ben yelekliyim.
Çocuklarıma selam ederim,
Bir
Zeli'ye çal
gözlerinden öperim.
şey satmıyor mu?
Satmıyorum ben hastayım satmıyorum.
Sen gari kocadım diyorsun iyi.
Bahçem var.
Bahçen yer mı?
Var bir az bahçem var.
Kendime göre diyor.
Misafirlerim çoğdu. Daha yeni gittiler. Antalya'da kızlarım var.
Bir selam gönderelim.
Almanya'da oğlum var.
Hepsine selam olsun buradan.
İşte İstanbul'da oğlum, gelinim hepsini öpüyorum. Hepsine selam söyle.
Allah razı olsun.
İstanbul'da oğlum hani.
Ben kalan ekmiyorum. Kendimi rahatsızım, hastayım.
Aslı ne yapacağım? Gözün bir tarafı toprağa bakıyor bundan sonra ne ölecek?
Yok kafam beynimden rahatsızım.
Ama kendine dikkat et diyez ha.
He. İşten öyle gidiyorum doktora.
Allah elaya düşürmesin kimseyi.
Ona Allah doğru söylüyor, Allah düşürür.
He.
Bir baktım dedim ki ne inşallah görürüm de bir konuşurum dedim.
Hepsini
Ben de dedim ama
Eyvallah.
Bak kalbim temizmiş görüştüm.
geçe çıkmışsın. Ben bir konuştum da geçe çıkmışsın.
He.
Çocuklar
Ben de hemen hemen herkesle konuşuyoruz zaten. Buradan da teyzemle de konuşmak nasip oldu.
sağ ol, sağ ol.
Var mı selam göndereceğimiz?
Hepsini seviyorum. Herkese selamımı gönderiyorum seyredenlere.
Allah razı olsun.
emanet olsunlar çocuklarıma.
Kendinize iyi bakın.
Size gurur duyuyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
En azından vatanımızı şey yapıyorsun.
konuştum, az konuştuydum, çıkmamış.
Yok.
Antalya'da görmüşler.
Yok ya ha şimdi şş.
Sen Almanya'yı görüyor musun?
Hepsi herkes görüyor bizi.
Almanya'da iki tane oğlum var.
Teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.
İnternetten.
İki tane oğlum var. Osman, Deniz. Onları hep öpüyorum.
Buradan Osman Deniz selamlar gönderiyor.
He.
İzne geldiğinizde boş gelmeyin ha.
Buradalardı zaten. Gelip buradalar.
Buradalar mıydı? Bir daha geldiğinizde. Görüşürük teyze. Ebe Allah'a emanetsin. Kendine iyi bak inşallah. Değerli izleyicilerimiz röportajımız devam ediyor. Neler var bakıyoruz. Maşallah bayağı kalabalıkmış bura. Kardeş seçal kaç lira garip la?
Kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Turşuluk işi bitmiştir. Allah bize vicdan verdi. 10 liraya, 15 liraya, 20 liraya turşuluk yiyorlar. Bu turşuluğun yeri 25-30 lira. Sadece fazla giriyor. Fazla girdiğinden dolayı vallahi zarar diyor. Şu anda onun toplantısını yapıyoruz.
Ne olacakmış?
Ne olacağı yok. İnceldiği yerden kopsun. Ben pazarı bırakıyorum.
Bırakıyor.
Bak tezgahımda da değilim yani. Aç kaldık, açıktayız.
Ne olacak? Nerede dinleyeceksin?
Kardeşim ben Suriye'ye gidiyorum. Suriyeliler buraya gelmiş. Ben de Suriye'ye gidiyorum mülteci olaraktan. Ya orada duman olacağım bak.
Şuna bir şey yok.
Kankama da bir çekin deli geldi.
Uzun soytarısı sen.
Handi, Handi dur kız. Canım hoş geldin.
Hoş gördük. Soytarlık yapma.
Soytarlık yapıp duruyor kız bu.
Onlar vatanın haini, sen de mi vatan haini?
Ben vatan haini değilim. Ben o ekmeğimizi kavunmaya gidiyorum savunmaya.
Neden o vatan haini?
Göt verenlik yapma.
Abla gidecek abla.
Çağırım öyle sapık lan. Babasının sayasını ötüyor. Bu da benim biri bu aşağı.
Sapık diyor sana bak.
Onun canını yerim lan. Dur kız deli.
Yarayım kafamı.
Atıyor taş at şuradan taş. Kanka ne yapıyorsun?
Niye tek oğlanın kafasını siz de ekmek.
Görüşürük Allah'a emanet Vaziyet karışacak. Pardon ortalık yengem merhaba. Ortalık karışacak diyecektik. Burada s- Dayı bu ne biberi ya? Bu ne biberi?
Jelibon, jelibon.
Jelibon. Bu nerede kullanıyorlar dayı?
Turşu.
Turşuda kaç lira dayı? Seçal.
25.
Seçal 25. Ortalama 20 25 15. Fiyat.
15 olur mu? Yerinde 18 lira.
Yok yok yani öyle fiyatlardan bahsediyor.
He 25.
Sen nerelisin dayı?
Ben buralıyım, Kamanlıyım.
Neresinden?
Savcılı.
Savcılısın. Senin oradan geliyor mu ürün?
Oradan da gelen var. Dışarıdan da gelen var. Var ya.
Allah yardımcın olsun. Görüşürüz Allah'a emanetsin.
Abla 30 lira 15 lira.
Hayırlı işler.
Ha emmi sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah elini öptü.
İyiyim hamdolsun ne var ne yok.
İyi vallahi takılıyor. Sen ne geldin?
İyiyim hamdolsun.
Ha Diyazan nerede?
Bazen yukarıda pazarda pazar görüyor.
Kaçırırlar maçırırlar. Niye yalnız bırakıyor?
Yok adam kimse bir şey kaçırmaz. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi vallahi iyi takılıyor.
İyisin.
Sohbet ediyor.
İyi aynı.
Kimle konuşacağız diye.
<laughs> Hayırlı işler.
Var mı İslam emmi?
Canın sağlığı.
Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak inşallah.
Hadi kendine iyi bak. Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah görüşürüz. Kardeşim merhabalar.
Kardeşim biz de İstanbul'danız ya.
Me o İstanbul'dan gelmiş. Dur. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne aldınız? Kavun almışsınız.
Vallahi kavun aldık, pazardan bir şeyler aldık.
Soğan aldık.
Arkadaş da Ankara'dan geldi.
Şöyle kamerayı şöyle geçelim.
Ha, ha.
Festivalimizde burada mısınız? 14-15'te festival var.
Ya inşallah gideceğiz ya. Ayın birinde İstanbul'dayız.
Ha. Bura, gerçi İstanbul'da da deprem deprem diyor. Gelin galiba memleketinize.
Ama ya geliyoruz.
Geleceğiz canım. Bizimki yakın da seninki çok uzak.
Ya <laughs> benimki uzak biraz çocuklar orada mecburen.
Niye?
Bizim bir
Orada kalıyor.
Ha, küçük mü çocuklar?
ayağımız burada.
Yo ya büyük ya torun torba sahibiyiz biz ya.
O maşallah tamam çocuk oradaymış.
Ya şu 64 at. He.
Gel bu tarafa doğru toprağı görmüyor mu gözün?
Geliyorum ya beş ay kalıyorum Meşeköy'de.
Beş ay kalıyor.
Meşeköy'de
Yeri var bunun yurdu var.
Meşe köylüsünüz siz.
kalıyoruz evet. He.
Aynen.
Meşe köylüsünüz.
Aynen. Hı.
Ben de Kargı Meşeliyim. Kargı Meşe köyü.
Ha, biliyorum takip ediyorum ya.
Allah razı olsun.
He.
Teşekkür ederim.
İyi.
Var mı? Bir selam gönderelim buradan.
Biz e, selam Meşeköy'e selam gönderiyoruz.
Meşeköllere.
Tüm Meşe köylere.
Ankara'daki Meşeköylere selam gönderiyoruz. Ha, tamam hadi.
Eyvallah. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı işleriniz olsun. Görüşürüz inşallah.
Nevzat'ım görüşürüz.
Değerli izleyicilerimiz programımız devam ediyor. Yayınımızı beğenerek ve paylaşarak ve destek olun. Teyze ne ördün kız?
Ne öreyim işte de ben satıyor.
Nereden getiriyorsun?
Aman Özkan çekme kurban olayım bak.
Nereden getiriyorsun kız?
Savcıdan getiriyor.
Savcılıktan. Biber kaç lira?
25.
Fasulye aşağı kadın.
O da 40 lira.
40 lira. Elma getirmişsin. Cevizin kaç lira?
Ceviz de
Bir de senenin cevizi 200 lira.
e, 200 lira. Evet.
200 mü 100 mü?
200 diye ben 100'e verdim.
Ben 100'e verdim diyorsun. Daha yeni, yeni mahsul 200 olur diyorlar değerli izleyicilerimiz. Sizce ceviz kaç lira olur bir hafta yorumlara bekliyorum. Ha hayırlı işler olsun Yeza. İllerinden öperim.
Canım benim. Çekme kurban olayım.
Allah'ın emaneti. Çektik hala kız. Allah biz el salla kameraya bir el salla da gidiyor. Yine tezgahları gezmeye devam ediyor. Selamun aleyküm. Nereliyik dayı?
Savcılığı.
Neresinden abi?
Savcılığı içi yani.
Savcı merkez büyük büyük obalısın.
He.
Sera kendin, kendin üretiyorsun.
Bu arkadaşım ben yardım ediyorum ya.
Ha sen yardım yardım ediyorsun.
Bilal arkadaşım bizim.
Zaten bunları da ediyorsun. Konuşmadan savcıları anlıyor galiba yavaş yavaş öğrendik.
Tabii canım yani burası sıra komple savcılığı. Adres sormaya gerek yok yani.
Sormaya hiç gerek yok.
Tabii canım.
Savcılar, yelekler de var gene arada bazı.
Yelek bu mıntıkada yok. Yelek öbür mıntıkada.
Yok mu? Öbür mıntıkadaymış. Burayı savcılar intikal etmiş buraya almışlar. Kaç kilo alacaksın Diyaza?
Ona göre 25 lira denge.
25 lira. Diyez.
Kendin seçebiliyorsun. Böyle bir özelliğin var.
Seç al 25 lira.
Paranla mutlusun.
Ya.
Babamla mutlu muyum?
Paranla mutluyum musun?
Yenge bak karşı taraf kamyon. Paran ver git de bir seç bakalım seçebileceğin mi? Dokunamazsın.
Bunlar organik, organik.
Kendi eline seçebiliyorsun. Paranla mutlusun.
Dayı sen bir şey üretmiyor savcılıkta.
Hı? Ben çalışıyorum ya.
Ne iş yapıyorsun?
Ben kuaförüm ya.
Bu orada. Berber mi?
Hı hı.
Savcılıkta mısın?
Evet.
Ramazan emmi vardı orada.
Duruyor o da duruyor.
O benim saç kıranı aldı.
Ya şimdi bizim kasabamız küçük oldu. Biz her işi yapıyoruz. Kuaför, sebze, inşaat hepsi var bizde.
He doğru söylüyor. Her şey.
Balıkçılık var, hepsi var.
Yok yok. Evet.
Yok yok yani.
He, teyze ne diyorsun? Baldırcan 30 lira. Orada yazıyor.
Daha 3 kilo 20 gram 20 gram bizden olsun.
20 gram da kaman televizyonun altında oldu.
Aynen.
Görüşürük abi Allah'a emanet.
Bak vatandaş kendi eliyle seçebiliyor.
Kalanı ne olacak dayı ezilenler?
Bu, bu kalır mı ki bu?
He dur. Ne alacaksın kız? 25 liraymış. 10 lira mı bu?
10 lira 10 lira.
10 liraymış kız. Göğler kaç lira?
Böyle 25.
Göğe 25'miş.
Seçebilirsin.
Seçmek serbest.
Serbest. Bırak köylü.
20 olsun lan bak. Bu avra da 20 olsun.
Yok ben arkadaşımım benim değil benim o.
Ha emanetmiş. Hadi görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz röportajımız devam ediyor abi. Sana da hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim kendinize iyi bakın.
Şu teyzem kim? Teyzem ne satıyor?
O da buran buran işte. Arkadaşımın annesi.
Ha, anası adı ne?
Fadime. Fadime.
Fadime teyze ne ördün kız?
İyiyim.
Peşin satan gibi duruyorsun ayak ayak üstüne atmışsın.
E, hadi güle güle ne yapayım oğlum ha bunları satayım.
Kendin üretiyorsun.
E kendimiz üretiyor.
Değerli izleyicilerimiz görüyorsunuz organik ürünlerin hepsi burada. Doğal ürünlerin salça kaç lira kız?
Salça 500 lira.
Salça 500 lira.
He.
5 kiloluk. Kilosu 100'e geliyor.
5 kiloluk kilo he.
Köylü kendin yaptın onu da.
Köylü vallahi kendimiz kendimiz yapıyor oğlum. Kime yaptıracak da?
Eskiden hep ke- kendine böyle yaparmış daha çok yapıyor musun sen?
Yapıyor vallahi çok da yapıyor. Çok bir var evde çok yaptım ben.
E bir, bir balığa gitmedin elle. Balığa da gitti hiç kız.
Balığa da gittim gezdim buraları vallahi. Balık da güzel.
Kum balığına neye gidiyor muydu?
He ezelden çok.
Herif, herif yaşıyor mu?
E, herif yaşıyor da hindi gayrı yaşamıyor.
Yaşamıyor diyor.
Kocadı koca.
Nefes alıyor sadece.
<laughs> Kocadı ki abdestini alıyor, namazını kılıyor, emrine şükür diye oluyor.
E. Allah ilaya düşürmesin.
Amin oğlum, amin. İşte böyle uğraşıp gidiyor.
Var mı bir isteğin bir emrik?
Canın sağlığı.
Allah'a emanetsin Fadime teyze.
Ha, sen de Allah'a emanet ol.
Kendine çok iyi bak.
Canın sağlığı. Amin oğlum.
Eyvallah. Değerli izleyicilerimiz röportajlarımız böyle. Üreticiler devam ediyor. Herkesle konuşmaya çalışıyor. Kimler var kimler yok. Çelek 10 liraymış abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nasıl abi işler nasıl?
Allah'a şükürler olsun iyiyiz.
Fasulye 40 lira mı?
40-50 aralığı.
40-50 lira. Aşağıda 40'mış.
Evet. Ama bizim fasulyemiz yerli
25 alacağım burada.
25.
fasulye de onun farkı mutlaka vardır.
Çelek 10 lira. Baldırcan?
Keleğin ufağı 10 liradır, irisi 30 liradır, patlıcan da 30 TL'dir.
Patlıcan 30 liraymış. Teyze 30 liraymış. 30.
30 TL.
Kendin mi üretiyorsun?
Evet. Hiçbir şey bizde al satışı yok.
Savcılıktan geliyor.
Evet.
Alsat yok burada savcılığın ürünü. Teyzemin adı ne?
Diğer arkadaşlarımız kimya. Annem olur.
Kimi ana? Ne ördük?
İyiyim valla.
Maşa yorgun duruyorsun kız.
Ee, Yorgun durum burayı böyle satarsam şu yaşta.
İşler nasıl?
Allah'a şükür. Bek de iyi değil.
Aman olsun.
Hayat pahalı.
E aldığın tuttuğunu tutmuyor daha.
Evet hayat pahalı hiç. Yanına var mı hayatlarım?
Es, eskiler mi güzeldi şimdi mi güzel?
Vallahi eskiler güzel. Çok iyiydi eskiler.
Mesela örnek olarak örnek diyelim mesela.
Hı.
Eskilerde ne mesela şöyle olsaydı diyorum.
Yani her bir şey yazsak bir şeydir. Paran ç- yani hepsini diye diyeyim diye gitmiyor. Cebin dolu parayla gidiyor.
Bir şey yok diyor.
Bir şey yok ortada.
Allah size çok versin üreticiler.
Amin. Size de çok sürsün canım.
Herkese çok versin. Kendine iyi bak.
Allah Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsin.
Siz de Allah'a emanet.
Kimin adına? Değerli izleyicilerimiz de- dolanmaya devam ediyor. Selamun aleyküm. Savcılığı mı?
Selam abi. Evet abi.
Kendiniz üretiyorsunuz.
Kendimiz üretiyoruz. Yok abi.
Papyan kaç lira?
Kapya 20 lira abi.
Papya 20 lira.
Eyvallah abi.
Hıyar kaç lira dayı?
O da 15 abi.
Hıyar 15 liraymış. Değerli izleyicilerimiz buranın alayı savcılığı. Değil mi?
Evet abi doğrudur abi.
Hayırlı işler olsun kardeşim.
Sağ olasın Özkan abi Allah razı olsun.
Salçalığın 500 lira mı?
500 abi salçalığımız.
Salçalık da 500 stabil. Değerli izleyicilerimiz dolanmaya devam ediyor. Kimler var kimler yok diye. En son şu depiye doğru varak. Maser var burada Maser abim. Kaç lira kavun hemşerim? Kaç lira?
Pazarda kavundan ucuz bir şey yok.
Kaç liraymış da?
Kavuna doydu bu sene, doydu doydu.
Koydu mu diyor.
Doydu abi. Kavun 10 lira kilosu.
Kilosu.
Normal yani. Geçen senenin 1 lirası değerinde bir fiyat.
Diyor.
Yani 4 kilo kavun satacaksın 1 litre mazot alacaksın. Mazota kıyaslarsan.
O konuda sen de haklısın.
Yani 10 lira normal yani.
40 lira diyor 41 lira.
Bu artışlara göre.
Talep nasıl?
Güzel. Vatandaş bu sene kavun yedi.
Tadı nasıl dayı?
Tadı da çok süper. Bir tane verelim istiyorsanız.
Bir tane, bir tane şuradan çalacak şimdi. Yok çalacak. Abi vermeyin.
Yani.
Biz helal sevmiyor ya.
<laughs> Evet.
Harama alışmışsın. Allah razı olsun ya. Ezan da okunuyor.
Ne güzel.
Hayırlı işler olsun abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah size çok versin. Güç kuvvet versin inşallah.
Var mı yapabileceğim bir şey var mı?
Canının sağlığı. Allah'a emanet. Bir tane poşet ver.
Teşekkür ederim.
Kavun çalacak.
Tamam. Tamam.
Değerli izleyicilerimiz bugün kavunu Mahser abimize sponsor olarak biz haram olsun dedik ya yine de helal yiyecek. Allah haramı geçirmedi boğazımızdan. Teşekkür ettim abi.
Afiyet olsun.
Değerli izleyicilerimiz yayınımızın sonuna geldik. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Tüm izleyicilerimize selam ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Derken şurada emmim sarımsak satıyor. Emmin ördün kurbanım.
İyiyim Allah aşkına siz sormalısınız.
Allah'ım dostum uğraşıyor. Sarımsak satıyor.
He, azıcık sarımsak var onu satıyorum. He.
Ee, kaç liraya?
30 lira 35 liraya tutturabildiğine veriyorum. Yani. En ucuz sarımsak yani.
En ucuz sarımsak mı diyor.
He. 100 liraya da var sarımsak. 120 liraya da var.
Bu nereden getiriyorsun dayı?
Taş köprüden getirmişler oradan aldım yani.
Ha taş köprüden alıyorsun. Kastamonu taş köprü.
Evet.
Bura meşhur değil mi sarımsak?
Oranın ma- sarımsağı meşhur.
Eyvallah. Var mı İslam bir emrin?
Canın sağlığı. Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanetsin. Görüşürüz inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Değerli izleyicilerimiz yayınımızın sonuna geldik. Yayınımızı beğenerek paylaşarak destek olun. Buradan kavun yiyecek. Hepinize ayrı ayrı selam ediyor. Kendinize iyi bakın inşallah.